Biliyor muydunuz? Her şirketin aslında bir sesi var. Bazen bir fısıltı gibi, bazen de adeta bir kükreme. Peki bu sesi bir sanata dönüştürmek, onu ustalıkla yönetmek tam olarak ne demek? Gelin kurumsal iletişimin bu görünmeyen ama aslında her şeyi değiştiren gücüne birlikte yakından bakalım. Şöyle bir durup düşünmenizi istiyorum. Şirketinizin en değerli ama aynı zamanda görünmez olan varlığı ne olabilir? Cevap çok net: itibarınız. Ve işte bu paha biçilmez varlık tam da kurumsal iletişim tarafından inşa ediliyor, yönetiliyor ve korunuyor. Aslında bütün mesele bu tek kelime etrafında dönüyor desek yeridir. Peki o zaman hadi konunun derinine inelim. Kurumsal iletişim dediğimiz şey tam olarak ne? Sadece e-posta göndermek falan değil, bundan çok daha fazlası. Bu bölümde bu kritik iş fonksiyonunun aslında ne kadar çok katmanlı ve ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz.
Evet, tanım biraz akademik gelebilir ama aslında işin özünü harika özetliyor. Şöyle düşünün, kurumsal iletişim bir şirketin adeta merkezi sinir sistemi gibidir. Bütün mesajları koordine eder, içerideki çalışanlardan dışarıdaki müşterilere kadar herkesle konuşur ve her şeyi bir arada tutarlı tutan bir omurga görevi görür.
Shelby'nin bu iletişim şemsiyesi benzetmesi gerçekten çok yerinde, değil mi? Yani halkla ilişkilerden tutun da şirket içi yazışmalara kadar her şeyi tek bir çatı altında topluyor. Böylece şirket dışarıya karşı tek ve tutarlı bir sesle konuşabiliyor. Herkes aynı şarkıyı söylüyor aslında.
Van Riel ise olayı bir adım daha ileri götürüyor ve işin stratejik boyutuna dikkat çekiyor. Yani diyor ki bu sadece mesajlaşmak, bir şeyler duyurmak değil. Bu yönetimin elindeki çok güçlü bir araç. Şirketin ayakta kalması için muhtaç olduğu müşterilerle, yatırımcılarla, çalışanlarla, yani herkesle sağlam ve olumlu ilişkiler kurmanın yolu.
Ve geldik günümüze daha yakın bir tanıma. Bakın, bu son alıntı modern kurumsal iletişimin artık doğrudan şirketin temel hedeflerine ulaşmasıyla nasıl iç içe geçtiğini gösteriyor. Yani artık iletişim, aman bir de iletişim departmanımız olsun denilecek bir destek fonksiyonu falan değil, stratejinin tam da merkezinde. Kısacası kurumsal iletişim bir şirketin kimliğini ve itibarını stratejik olarak yönetme sanatı haline geldi.
İyi de biz bu noktaya nasıl geldik? Her zaman böyle miydi? Gelin bu disiplinin tarihine şöyle hızlıca bir göz atalım çünkü geçmişi anlarsak iletişimin bugün neden bu kadar hayati bir hale geldiğini çok daha iyi kavrayacağız.
Her şey sanayi devriminin o basit, tek yönlü bildirileriyle başlıyor aslında. Biz bunu yaptık, duyun gibi. 1920'lerde halkla ilişkiler de bu tek yönlü anonsları pekiştiriyor. Ama sonra 80'lere gelindiğinde küreselleşme ve artan rekabet oyunu tamamen değiştiriyor. İletişim artık stratejik olmak zorunda kalıyor. Ve tabii ki 2000'ler. Dijital devrimle birlikte her şey interaktif bir hal alıyor ve tek yönlü anonslar yerini karşılıklı bir diyaloğa bırakıyor.
Eski ile yeni arasındaki fark gerçekten de geceli gündüz gibi. Düşünsenize, eskiden şirketler sadece konuşan bir radyoydu sanki, tek yönlü yayın yaparlardı. Şimdi ise dinlemek, cevap vermek, yani etkileşime girmek zorundalar. Kriz anını beklemek yerine proaktif davranmak zorundalar. O eski usul basın bültenlerinin yerine de artık hem fiziksel hem de dijital deneyimleri birleştiren fijital dediğimiz içerikler aldı. Yani özetle iletişim artık şirketin bir köşesindeki ayrı bir departman değil, her şeyin tam ortasında, her şeyle bütünleşmiş bir disiplin.
Peki, tamam anladık ama bütün bunlar neden bu kadar önemli? Yani bir şirket için olmazsa olmaz mı? Gelin şimdi işin nedenine odaklanalım ve bu sorunun cevabını başarının üç temel direği üzerinden inceleyelim.
İşte ilk direğimiz güven inşa etmek. Aslında her şeyin temeli bu. Güven, iş dünyasında adeta bir para birimi gibidir. Hatta en değerli para birimi. Ve bu para birimini kazanmanın ve korumanın tek bir yolu var, o da iletişim.
Peki, bu güven nasıl inşa ediliyor? İşte tam da bu şekilde. Sürekli ve tutarlı bir iletişimle itibarınızı hem inşa ediyor hem de koruyorsunuz. Yatırımcıların, ortaklarınızın size olan güvenini arttırıyorsunuz. Hem şirket içinde hem de dışında biz buyuz diyebileceğiniz sağlam bir kimlik oluşturuyorsunuz. Ve tabii ki en nihayetinde insanların hakkınızda ne düşündüğünü, yani kamuoyu algısını olumlu yönde şekillendiriyorsunuz.
Gelelim ikinci direğe. Büyümeyi desteklemek. Çünkü şunu unutmamak lazım. İletişim sadece bir savunma kalkanı değildir. Yani sadece kötü şeyleri engellemez. Aynı zamanda şirketi ileriye taşıyan, gaza basan güçlü bir motordur.
Bakın, iyi bir iletişim doğrudan cüzdanınıza yansır. Nasıl mı? Rakiplerinizden sizi ayırır, size o çok aranan rekabet avantajını sağlar. Müşterilerinizi sadece size sadık kılmakla kalmaz, sizin gönüllü elçileriniz haline getirir. Haliyle pazardaki bilinirliğiniz artar. Bütün bunların toplamı ne demek? Uzun vadede sürdürülebilir bir değer ve tabii ki karlılık.
Ve geldik üçüncü ve son direğimize, dayanıklılık. Hayat her zaman güneşli değil, değil mi? İşte iyi bir iletişim, bir şirketin belirsizlik, kriz gibi fırtınalı havalarda devrilmeden ayakta kalmasını nasıl sağlar? Cevabı burada.
İşte iletişimin süper gücü özellikle böyle zor zamanlarda ortaya çıkıyor. Etkin bir kriz yönetimi sayesinde en büyük fırtınalardan bile yara almadan ya da en az hasarla çıkabilirsiniz. Ama mesele sadece dışarısı değil, içeride de çalışanlarınızın bağlılığını ve motivasyonunu taze tutar. Bu da şirketin içindeki uyumu, yani kültürü güçlendirir. Kısacası geminin su almamasını sağlar ve herkesin aynı yöne kürek çekmesine yardımcı olur.
Teori güzel de peki bütün bunları pratikte nasıl hayata geçireceğiz? İşte şimdi işin nasıl kısmına, yani mutfağına giriyoruz. Size kurumsal iletişim stratejisi oluşturmak için 4 adımlık, net ve uygulanabilir bir yol haritası sunacağım.
Gördüğünüz gibi bu dört adım aslında oldukça mantıklı bir akışa sahip. İlk önce nerede olduğunuzu anlamak için analiz yapıyorsunuz. Kiminle konuşuyoruz, rakipler ne yapıyor? Sonra bu analizden yola çıkarak bir strateji ve plan oluşturuyorsunuz. Ne söyleyeceğiz, hedeflerimiz ne? Üçüncü adımda artık harekete geçiyorsunuz. İçerikleri üretiyor, platformları yönetiyorsunuz. Ve son olarak belki de en önemlisi işe yaradı mı diye sorup ölçüyorsunuz ve stratejinizi sürekli güncelliyorsunuz. Unutmayın, bu bir kere yapılıp rafa kaldırılacak bir şey değil. Sürekli devam eden, yaşayan, nefes alan bir döngü.
Evet, yavaş yavaş toparlayalım. Başından beri vurguladığımız ana fikre geri dönelim. Kurumsal iletişim artık öyle kenarda dursun denecek bir destek birimi falan değil. Tam aksine şirketin en temel stratejik fonksiyonlarından biri.
Bu orkestra şefi benzetmesini çok seviyorum çünkü durumu mükemmel özetliyor. Bir düşünün, şirketinizdeki her bir departman farklı bir enstrüman çalıyor. Pazarlama keman, satış trompet, finans piyano, kurumsal iletişimse işte o orkestranın şefi. Herkesin aynı notaya basmasını, uyum içinde çalmasını sağlayarak ortaya tek, tutarlı ve güçlü bir itibar şaheseri çıkmasını sağlıyor.
Ve sizi tam da bu düşündürücü soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Her şeyin anında görüldüğü, her sözün anında yayıldığı bu tam şeffaflık çağında sizin şirketiniz kim olacak? Sesi nasıl duyulacak? Bu hikayeyi yazmak sizin elinizde.